Daha söylüyoruz.
Ben bayılıyorum incire.
Tatlı istiyoruz. Yanında değil.
Kabuğunu çıkartmayacaksın ki.
Tatlı. İncirden anlaşıldı mı?
Böyle
Dakika.
parmaklayacaksın, böyle ortasından bir delik açacaksın. Sonra böyle ayır. Yemin ediyorum incirden bahsediyordum. <laughs> Ay çok kötüsünüz.
Evet arkadaş, unutmayın, sizin dokunuşu, sizin kreativite görmek istiyoruz. Mehmet'i duydunuz yani. Mehmet Şef'e dedin ki tartı çok yakışır.
Yuh.
Ama sizden bir tane incirli tartı beklemiyoruz yani.
<laughs> Ay öküzsünüz ya. Utanıyorum sizden. Hayvan herifler.
on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Bravo. Vallahi çok güzel alışveriş yaptınız. Tebrik ediyoruz.
<laughs> Hayır şimdi düşünüyorum. Harbiden çok sıkıntı bir anlatış biçimiydi yani. Neyi kaçırdın? <laughs>
Bravo gençler. Bravo, bravo.
Yayın çizelgem. Her gece üçten sonra.
üç, iki, bir, buyurun başlayın.
Her öğlen. Evet ya. Of pisliksiniz. Yok kardeşim, incir mincir betimlemiyorum. Bir de geçen chat diyordu ki meyveleri nasıl cinsellikle bağdaştırabiliyorsunuz anlayamıyorum.
Yerlerde moral. Evet şef. Hadi toparla.
Tamam. Meyve meyvedir işte.
Sen burada yarışmak için buradasın. Sonuçta kendi kendini kurtaracaksın.
Evet şef. Evet evet ben fena, ben direkt yediğim boku anladım zaten. Ayırma kısmında zor oldu. <laughs> Ay susun be. Ay tamam unut. Next. Yaşanıyor bazen böyle momentlar. İnsanlık hali.